İçinde bulunduğumuz durum ortadadır. Hiç onu böyle süslemeye gerek yoktur. Koronavirüs gelmiştir, Allah'ın gazabı gelmiştir. Müminler bunu görmelidir. Bunu söylemelidir. Ne dedi? Kapatın camileri, siz oraya gidiyorsunuz. Siz namaz kılmıyorsunuz. Siz kardeş olmuyorsunuz. Birbirinizin derdiyle dertlenmiyorsunuz. Allah için ne yaparım, ebedi hayatı nasıl kazanırım, nasıl insanlara, insanlığa yardım ederim derdinde değilsiniz. Eğilip kalkmakla namaz kıldığınızı mı zannediyorsunuz? Kapatın camileri, gitmeyin. Yetmez. Kabe'ye gidiyorsunuz turist gibi. Onun ne olduğunu, orada şuurlanmanız gerektiğini unuttunuz. Orada bile yok şu ucuzdu, şu pahalıydı, şuradan alışveriş yap. Sen Beytullah'a gitmişsin. Tecelligaha gitmişsin. Beytülmamur'un altına gitmişsin. Çık, yukarı çıkman gerekir, yukarı. Beytülmamur yukarıda, meleklerin tavaf ettiği, nuru olduğu gibi aşağıdadır. Yetmez. Siz dedi, numara yapıyorsunuz, birbirinize sarılıyorsunuz, tokalaşıyorsunuz. Birbirinize dokunmayın. Uzak durun birbirinizden. 1 metre uzak durun, 1,5 metre uzak durun. Yok anlamadık, yok 1,5 metre olmaz, 3 metre uzak durun. Yetmez. Çoluk çocuğundan da uzak dur. Onları kendine ait zannettin. Her biri Allah'ın kuludur. Önce öyle gör. Aklını başına al dedi. Bir de kork dedi, her an gelebilirsin. Gözle göremediğiniz bir mikrop gelir, alır seni huzura getirir. Gözle göremiyorsun, bu her an seni bulabilir. Her an vücudunu darmadağın edebilir. Daha nasıl uyarsın? Öyle zenginmiş, fakirmiş, mevki makam sahibiymiş. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır. Abur. Ya tövbe edersiniz, istiğfar edersiniz. Kardeş olursunuz. Namazı doğru dürüst ikame edersiniz. Camide, mescitte beraber olurken bir olur, kardeş olursunuz. Sadece zahiri olarak aynı safa değil, omuz omuza değil, gönül itibariyle de evet, kardeş olup omuz omuza olmanız lazım.
Eğer müminseniz üstün sizsiniz dedi. Bak üstün olamamışsınız. Bak şeytan size hükmediyor. Şeytan hükmedenlere aynı şekilde onlarla size hükmediyor. Siz de onları dinliyorsunuz. Onların peşinden gidiyorsunuz. Onları övüyorsunuz. Onlar doğru yapıyor diyorsunuz. Onlar doğru yapıyorsa yanlış yapan kimdir? Müminler yanlış yapıyor. İman edenler yanlış yapıyor. Kardeş olamamışsınız. Küfrü övüyorsunuz, kafiri övüyorsunuz. Teknoloji varmış, yok bilmem demokrasi varmış, insan hakları varmış. Kim bunlar? Nereden öğrettiler? Yani Allah'ın koyduğu kanun, Allah'ın emri doğru değildir, güzel değildir. Kuş kadar beyinleri birkaç kişi ortaya gelip işte doğru budur, insan hakları böyledir. Niye Rabbinden öğrenmiyorsun? Bizim Rabbimiz var demiyorsun. Siz Allah'ı kabul etmiyor musunuz? Ediyorsunuz. Aramızdaki bir olan kelimeye gelelim. La ilahe illallah diyelim. Bakalım Rabbimiz bize ne söylemiş? Döneceğiz. Tövbe edeceğiz. Rabbimize döneceğiz. İstiğfar edeceğiz. Allah şaka yapmaz. Hiç dünya şimdiye kadar böyle bir musibeti yaşamamıştır. Böyle bir uyarıyı, ikazı almamıştır. Ya uyarıyı, ikazı alacağız, tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz, kardeş olacağız, mümin olacağız. Ben Allah'ın kuluyum. Ben burada Allah'ın misafiriyim. Ben yolcuyum. Ebedi hayatımı kazanmaya gelmişim. Hazreti insan olmaya gelmişim deyip Rabbimize döneceğiz. Rabbim ne dediyse o, doğru odur, hak odur, güzel odur, hayır odur benim için diyeceğiz. Dememiz gerekir. Yok Allah böyle söylemiş ama işte böyle. Kardeş olmamız gerekirken <clears throat> Allah öyle buyurdu. Sizin veliniz Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir. Bakıyorsun, o ona laf atıyor, o ona laf atıyor. Sizin derdiniz bu mudur? Kim size böyle yap diyor? Siz böyle yaparken Rabbinizi mi dinlediniz yoksa şeytanı mı dinliyorsunuz? İblisi mi dinliyorsunuz? Bu hiç yakışıyor mu bir insana, bir mümine? Eğer biri Allah'ı kabul etmemişse, kul olmayı kabul etmemişse, şeytanın peşinden gidiyorsa, şeytanın verdiği vesvesenin peşinden gidiyorsa ya da şeytana abd olanların peşinden gidiyorsa, onları seviyorsa, onları övüyorsa, onları takdir ediyorsa ya da onlardan korkuyorsa, Bu insan mıdır? İnsanlığını kaybetmiş. Sureti insan kalmış. İnsanı insan yapan imanidir. Eğer birinin imanı yoksa, birinin Rabbi, birinin eğer imanı yoksa, eğer Rabbini dinlemiyorsa, Allah'ın ayetlerini dinleyip, iman edip, ahlaka amele dönüştürüp, Allah'ın vahyine tabi olmuyorsa, Resulüne tabi olmuyorsa, Allah onlar için ne diyor? Hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağı. Sen hayvandan daha aşağı olan insanı nasıl tercih edebiliyorsun? Nasıl ona doğru diyebiliyorsun? Güzel yapıyor diyorsun, adil diyorsun, adaletli diyorsun, insan haklarını gözetir diyorsun. Nasıl söyleyebiliyorsun bunu? Ağızdan çıkan her kelimeye hesap vardır. Evet, gönlümüzden geçirdiklerimizden hesap vardır. Mümin, mümini sever. Mümin, peygamberini sever. Mümin, Rabbini sever. Mümin, kul olmayı sever, kul olanları sever. Müslümanı sever. Allah diyeni sever. La ilahe illallah diyeni sever. Müslüman olduğunu söylüyor, Müslümanlardan nefret ediyor. Şeytanın peşinden geliyor, evet, fitne çıkarıyor, bozgunculuk yapıyor, dedikodu yapıyor, iftira atıyor, gıybet yapıyor. Ben diyor, düzelticiyim, ben düzeltmeye çalışıyorum. Allah da öyle söyledi. Onlar fitne çıkarıyor, bir de ne diyorlar? Biz düzelticiyiz, biz düzeltmeye çalışıyoruz. Allah ne buyurdu? Onlar bozguncuların ta kendisidir. Fitne adam öldürmekten daha beterdir dedi Allah. Fitne çıkarıyor. Fitne odur. Evet, inşallah tövbe edeceğiz. Tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz, Rabbimize döneceğiz. Yanlışlarımızı, günahımızı itiraf edeceğiz. Ben yanlış yaptım diyeceğiz. Herkes kendine bakıp bunu kendisi için söyleyecek. Şunlar yanlış yaptı, bunlar yanlış yaptı değil. Ben yanlış yaptım, ben eksik yaptım. Kardeş olamadım. Beraber senin ipine sarılamadık. Senden başka tarafa döndük. Şeytanın verdiği vesveseye uyduk. Onun için tövbe ediyoruz. İstiğfar ediyoruz. Azap neden gelir? Azap gazaptan dolayı geliyor. Öyle buyurdu, öyle bir azaptan sakının ki o geldiğinde sadece zulmedenleri kapsamaz. Hepinizi içine alır. İşte hepimizi içine aldı. Neden? Zulme mani olmadığımız için. Zalimlere mani olmadığımız, zalimleri zulmünden alıkoymaya çalışmadığımız için.
Kendimize zulmediyoruz, birbirimize zulmediyoruz, haksızlık ediyoruz, hakaret ediyoruz, küçümsüyoruz. Allah'ın nazarıyla nazar etmiyoruz. Rabbim ne der demiyoruz. İnsanlar ne der, şu ne der, bu ne der? Mülk Allah'ındır. Mülk, kahhar olan, vahid ve kahhar olan Allah'ındır. Kıyamet günü Allah öyle buyurur. Evet, bugün mülk kimindir? Bugün mülk vahid ve kahhar olan Allah'ındır. Sözünüz geçmez. Emriniz geçmez. Hükmünüz geçmez. Mülkün sahibi benim. Onu burada işitmemiz gerekir. Mülk vahid ve kahhar olan Allah'ındır. Senin bir mülkün yok. Senin vücudun senin mülkün değildir. Allah'ın mülküdür. Senin gönlün sana ait değildir. Allah'ın mülküdür. Teslim edeceksin. Mülkü sahibine teslim edeceksin. Ki kul olabilesin. Benimdir diyemezsin. Bence diyemezsin. Allah demen lazım. Allah'a ait. Ondan geldik, dönüşümüz O'nadır. Ya O'na teslim olmuş olarak O'na döneceğiz ya da isyan etmiş olarak O'na dönmüş olacağız. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Müslümanlar olarak ölün. Sakın başka türlü ölmeyesiniz dedi. Müslümanlar olarak, Allah'a teslim olmuş olarak ölün. Ya mülkü, gönlümüzü, hayatımızı, her şeyimizi O'na teslim edeceğiz. Onun emrettiği, sevdiği gibi hayatı yaşayacağız ya da isyan etmiş olacağız. Benim demiş olacağız. Mülk benim, vücut benim, gönül benim, nefis benim, akıl benim, kulak benim, göz benim, dil benim. İstediğimi konuşurum, istediğimi dinlerim, istediğime bakarım, istediğimi gönlüme alırım, istediğimi yaparım. Rabbimize döneceğiz. Döneceğiz inşallah. Hep beraber döneceğiz. Birbirimize dua edeceğiz. Eleştirmek, çekiştirmek, kötülemek, yermek, gıybet etmek, iftira atmak, şeytanın peşinden gitmektir. Rabbini yok saymaktır.
İnşallah Rabbimiz bizi kendimize getirir. Gönlümüze döneriz, kendimize döneriz. Rabbimize döneceğiz inşallah. Rabbimiz rahmetini indirir. Rahmeti inince azap da kalkar, gazap da kalkar. Allah bizi Rabbine dönenlerden eylesin. Kendine dönenlerden eylesin inşallah. Evet.